Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni nesil soru çözeceğim. Rasyonel sayılarla alakalı uzun uzun metini olan, büyük büyük şekli olan göz korkutucu soruları sizin için basitleştirmeye çalışacağım. Hemen sorularımıza geçiyoruz. Yanda duvara menteşe ile sabitlenmiş bir raf ve rafın altında işaretlenmiş bazı noktalar görülmektedir. Ardışık noktalar arasında uzaklık sıfır tam yüzde yirmi dört metredir. Raf şekildeki konumdan şekil ikideki konuma getirildiğinde rafın uç noktası olan K noktası N P aralığına gelmektedir. N P aralığına gelmektedir. Hemen bakıyorum şekle. K'yı yatay şekilden dikey şekile getiriyorum ve nereye geliyormuş? N ile P arasına geliyormuş. N'nin üzerine geliyor mu? Hayır. P'nin üzerine geliyor mu? Hayır. Peki buradaki bir birimin ne olduğunu söylemiş bana? sıfır nokta yirmi dört. O zaman burası da sıfır nokta yirmi dört mü? Evet. Peki burası da sıfır nokta yirmi dört mü? Evet. O zaman ne yapacağım? Benim e, bu menteşemin boyunu e, tahmin etmeye çalışacağım. İki tane birimden büyük, üç birimden küçük. E, bir birim neydi? sıfır nokta yirmi dört değil miydi? Hemen rasyonelleştiriyorum. Yani yirmi dört bölü yüz yazıyorum. iki birimi buluyorum. iki ile çarpıyorum. iki bölü bir. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi yapılırken payla pay çarpılır. kırk sekiz. Paydayla payda çarpılır. yüz. Yani benim menteşem kırk sekiz bölü yüzden büyükmüş. Hemen hangi neyden küçük olduğunu bulalım. yirmi dört bölü yüzü üç birimle çarpıyordum. üç bölü bir yazdım. yirmi dört çarpı üç yetmiş iki. yüz çarpı bir yüz oldu. Benim menteşem artık aralığını buldum. kırk sekiz bölü yüzden büyükmüş. Neyden küçükmüş? yetmiş iki bölü yüzden de küçükmüş. Bana hangisi olamaz diyor. altmış beş bölü yüz içinde mi? Evet, paydalı, paydası eşit olduğu için direkt bakabildim A şıkkına. kırk sekiz ile yetmiş iki arasında çünkü altmış beş. B şıkkına baktım. B şıkkını rahat yapabilmem için paydayı eşitlemem gerekiyor. yirmi beş yüze gidiyor mu? Evet. dört ile genişletiyorum hemen on iki bölü yirmi beşi. on iki çarpı dört kırk sekiz. yirmi beş çarpı dört yüz oldu. kırk sekiz bölü yüz bu aralıkta mı? Hayır değil tabii ki. Çünkü kırk sekiz bölü yüz kırk sekiz bölü yüze eşit. Yani N noktasına geliyor değil mi? E benim arasında olmayacak mıydı? O zaman on iki bölü yirmi beş olamazmış. B şıkkını işaretleyip direkt ikinci soruma geçtim. Gör, sol tarafta bir merdiven var. Bana on katlı olduğunu söylüyor merdivenin. Dikdörtgen şeklinde bir sarı bir mavi olacak şekilde fosforlu bantlar yapıştırılmış merdivenlere. Bantların desimetre fiyatını sol taraftaki tabloda vermiş. Bana diyor ki bu bantlar için toplam kaç T L ödemiştir Ahmet? Bakalım.
Hemen ne yapacağım? Ben ilk önce şöyle bir soruyu düşünüyorum. Ee, sarı bantlar var on tane. O zaman bu sarı bantların bir tanesinin alanını bulayım. Desimetre kare cinsinden. Sonra onu onla çarpayım. Çünkü on tane basamak var. Sonra da bunun fiyatını bulabilmek için e, bir desimetre kare neydi? sıfır nokta dört T L'ydi. E, ben bunu sıfır nokta dört ile çarparsam da toplam sarıya verdiğim fiyatı bulurum. Aynı şekilde bu sarı içinde. Aynı şekilde mavi için yapacağım. Mavinin desimetresini bulacağım. Bir, bir, bir tane e, bandın desimetre karesini bulacağım. Sonra onla çarpacağım. Çünkü on tane merdiven var. Sonra birim fiyatı neydi? sıfır nokta yedi T L'ydi. sıfır nokta yedi T L çarptığımda da mavinin maviye verdiğim fiyatı bulacağım. Şimdi ne yapacağım? Hemen sarının alanını bulmaya çalışıyorum. Sarının alanını bulmak için tabanla yüksekliğini bilmem gerekiyor değil mi? Soruda tabanını vermiş mi? Evet. iki tam üç bölü beş. iki tam üç bölü beşi neye çevirdim? Bileşik kesire çevireceğim. iki çarpı beş on. üç ekledim. on üç bölü beş. Hemen aşağıda yerine yazdım. on üç bölü beş. Yüksekliğini bulmaya çalışıyorum. Yüksekliğini de vermiş mi? Evet. üç tam bir bölü iki. O da ne oldu? üç çarpı iki altı. bir ekledim. yedi bölü iki oldu. yedi bölü ikiyi de buraya yazdım. Tabanla yüksekliği çarptığımda alanı bulacak mıyım? Evet. Hemen on üç bölü beş ile yedi bölü ikiyi çarpıyorum. on üç ile yediyi çarptım doksan bir. beş ile ikiyi çarptım ne oldu? on oldu. Hemen mavinin alanını buluyorum. Bir tane mavi bandın alanını bulmaya çalışıyorum. Tabanıyla yüksekliğini bulursam alanı da bulabilirim. Tabanı sarının tabanıyla aynı mı? Evet. Yani neymiş? on üç bölü beşmiş. Yüksekliğini de yan tarafta vermiş değil mi? Bakın yükseklik şuralar aynı değil mi şu çizdiklerim? iki tam bir bölü iki demiş. Bu da ne oldu? dört, bir daha beş bölü ikiymiş. Hemen beş bölü ikiyi de buraya yazdım. Alanını bulmak için taban çarpı yükseklik yapıyorum. beşler sadeleşiyor mu? Sadeleştirmeyeyim. Çünkü paydası on çıksın. on üç ile beşi çarptım altmış beş. beş ile ikiyi çarptım on oldu. Ben hemen ne yapmıştım? Sarının tamamen verdiğim e, miktarı bulabilmek için artık sarının alanını buldum. doksan bir bölü ondu. doksan bir bölü onu on ile çarpacağım. Sonra da dört bölü on ile çarptığımda sarıya verdiğim parayı bulacağım. Maviye verdiğim parayı nasıl bulacağım? Alanı neydi bir tanesinin? altmış beş bölü ondu. Çarpı on taneydi. Bir de birim fiyatı neydi? yedi bölü on T L'ydi. Bunları rasyonelleştirdim gençler. Hemen e, sonuçları buluyorum. Sarıya ne kadar para vermişim? Onlar sadeleşti. doksan bir ile dördü çarptım. dört, otuz altı, üç yüz altmış dört bölü ondan otuz altı virgül dört, yani otuz altı virgül dört T L'ye vermişim. Bu maviye bakıyorum. Onlar sadeleşti. altmış beş ile yediyi çarpıyorum.
otuz beş oldu. E, kırk iki, üç ekledim. kırk beş oldu. dört yüz elli beş bölü on. Maviye de ne kadar vermişim? kırk beş buçuk T L para vermişim. Benden toplamını istiyordu. Mavi kırk beş buçuk, sarı otuz altı nokta dört. Topladım bakalım ne kadar para vermişiz. dokuz virgülü aynı, e, hizaya getirdim hepsinde. beş altı ekledim on bir. Elde bir var. dört ile üçü topladım yedi. bir ekledim seksen bir virgül dokuz T L para vermişim bantlara. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Gençler sakin olup böyle şu metni anladıktan sonra yeni nesil soruların hepsi gerçekten çok kolay. Sadece göz korkutucu. Yani yavaş yavaş, e, yapacaksınız. Biraz sakin olacaksınız. Zamanla zaten hız kazanacaksınızdır. Hemen soruyu anlamaya çalışalım. E, bir kova var, su var. Kova, kovalar, bardaklar var. Bir okuyalım bakalım metni ne diyor. Yanda verilen silindir şeklindeki kabın dokuz bölü on biri su ile doluymuş. Yani bunun dokuz bölü on biri. Tamamı ne? on bir bölü on bir. Yani bir tam değil mi? Bana diyor ki ikinci durumdaki gibi eğilerek içindeki suyun yarısı ile yanda verilen birbirine özdeş yedi adet bardağın her biri tam olarak dolduruluyormuş. İlk önce ne yapmış? Bunun yarısını almış değil mi buraya? Hemen ne yapıyorum? dokuz bölü on biri ikiye bölüyorum. iki bölü bir yazıyorum. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yazılırken ilk önce rasyonel, ilk rasyonel sayım aynen kalıyordu. İkinci rasyonel sayım yani iki bölü bir takla atıyor değil mi? İşlemim de çarpma işlemine dönüyordu. dokuz çarpı bir dokuz, on bir çarpı iki yirmi iki. Yani ben şuradaki dokuz bölü yirmi ikilik suyla ben bu yedi tane bardağı doldurabiliyorum. Peki bir tane bardağı, e, kaçta kaçlık suyla doldurabiliyorum? Nasıl bulacağım onu? dokuz bölü yirmi ikiyi ne yapacağım? yediye böleceğim. yedi bölü bir yazdım. Yine aynı şekilde ilk rasyonel sayım aynen kalıyor. Bölme işlemim çarpmaya dönüyor. İkinci rasyonel sayım takla atıyor değil mi? Ne yaptım? dokuzda bir çarptım. dokuz. yirmi iki ile yediyi çarptım. yüz elli dört galiba. Evet, yüz elli dört. Ben bir tane bardağın aldığı suyu buldum. Bana diyor ki aynı bardaklardan anda içinde suyun tamamı, suyun tamamı aynı bardaklardan kaç tanesini tam olarak doldurabilir diyor. Ne yapacağım? Suyun tamamı bir değil miydi? on bir bölü on birden bir buldum. biri ne yapacağım? dokuz bölü bir tane bardağın aldığı miktara böleceğim. Kaç tane bardak çıkacak bakalım. bir bölü bir yazdım. Birinci rasyonel sayım aynen kaldı. Bölme işlemim çarpma işlemine döndü. İkinci rasyonel sayım takla attı. yüz elli dört bölü dokuz oldu. Sonucunda ne oldu? Yine yüz elli dört bölü dokuz oldu. Evet, şıklara baktım. Aa, yok. O zaman ne yapacağım? yüz elli dördü üşenmeden dokuza böleceğim abi. on beşte dokuz, bir kere bir kere dokuz, dokuz. on beşten dokuz çıktı altı. altıda dokuz yok. dördü aşağıya çektim. altmış dörtte dokuz kaç defa var?
yedi defa var. yedi kere dokuz altmış üç, kalan kaç? bir. Yani ben on yedi tane bardak doldururmuşum. Bu bardaklardan on yedi tane ne ile? Bunun tamamı ile. Peki su artacak mı? Evet, su da artacak. Gördünüz değil mi? Kalan var çünkü. Yani cevabım neymiş? B şıkkıymış. Hemen dördüncü soruma geçiyorum. Mehmet yeni aldığı at çiftliğinin etrafına aşağıdaki gibi mavi ve kırmızı renkli çitler yaptırmıştır. Renklerine göre ardışık gelen direkler arasındaki telin uzunlukları yukarıdaki tabloda verilmiş. Bir numaralı direkten başlamak şartıyla, yani şuradaki sekiz metre uzaklığa kadar olan tüm direkleri yeşile boyayacakmış. Buna göre diyor ki bu at çiftliğindeki direklerden kaç tanesi yeşile boyanır? Yani bu yeşile boyanacak mı? Evet, buradan başlayacak çünkü. sekiz metre gidecekmişim artık, nereye gideceksem. Buraya mı geleceğim, buraya mı geleceğim? Çünkü kapı bu taraf, bu yöne doğru gideceğim değil mi? Hemen baktım. Bana şurada bir güzel bir tablo vermişler abi. Bunu, bunu okumaya çalışalım. Kırmızı ile kırmızı e, çitin arası kaç metreymiş? dokuz bölü iki metre. Mavi ile e, kırmızı arası on beş bölü on. Mavi ile kırmızı on beş bölü on yine. Mavi ile mavi arası da on beş bölü sekiz metreymiş. Hemen bakıyorum. Kırmızıdan başladım. Maviye gittiğimde kaç metre gidecekmişim? Kırmızı mavine on beş bölü on. on beş bölü onu yazdım. Artı. Şuraya geldim değil mi? Kaç metre gidecektim? sekiz metre. Maviden maviye gittiğimde ne oldu? Maviden mavi neydi? on beş bölü sekiz. Peki şöyle şunları tahmin edelim. Bu bir buçuk değil mi? Birinci yazdım. Bu da kaça yakın? ikiye çok yakın değil mi? ikiye yani iki, iki yazayım. Dursun bakalım. Çünkü sekizi iki ile çarparsam on altı olur. ikiye çok yakın bir rasyonel sayı. Artı dedim. Sonra yine maviden kırmızıya gittim. Maviden kırmızı neydi? on beş bölü ondu. Tabloya bak. Artı yani bir buçuk daha gittim. Kaç metre gittim yaklaşık? Bir buçuk, bir buçuk daha üç, iki daha beş. Sonra yine kırmızıdan maviye gittim. Yine bir buçuk gittim değil mi? on beş bölü on. Bir buçuk daha gittim. Şu beş ekledim. Bir buçuğa altı buçuk oldu. Altı buçuk. Ama yaklaşık şu çünkü tam iki değil. Altı buçuk oldu. Ondan sonra yine bir buçuk gittim. Bir buçuk gittim artı diyorum on beş bölü on. Bir buçuk daha gittim altı bölü altı buçuk artı bir buçuk ne oldu? sekiz oldu mu? Ama bu neydi abi? ikiden küçüktü değil mi? Tam sekiz olmadı yani. yedi virgül dokuz gibi bir şey. O zaman ben bir çıt daha gidecek miyim? Yani buraya gelecek miyim? Evet, geleceğim. O zaman e, sekiz metreyi geçmiş olacak mıyım ben şurada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi neye boyanacakmış? Yeşile boyanacakmış.
Geçiyorum beşinci soruma. Ayrıtları on yedi bölü yedi santim gördün. otuz bir bölü üç santim gördün. Kare prizma şeklindeki tuğlalar aşağıdaki düzende bir duvarda üzerine aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiş. Tabanı üzerine konulan tuğlalardan yedi tane kullanıldığına göre tuğla konulan duvarın uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bu dik, dikeylerden kaç tane kullanmışız? yedi tane kullanmışız değil mi? O zaman içinde altı tane olur mu? Çünkü sonu da yine dikey olacak değil mi? yedi tane dikey var. altı tane şöyle yine çizeyim ben, siz yine görün. Şuraya bir tane dikey yerleştirdim. Küçük çizdim. Şuraya bir tane yatay yerleştirdim. Sonra şu araya bir tane dikey yerleştirdim. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane yatay yerleştirdim. Bir tane dikey yerleştirdim. Güzel görün diye çiziyorum bunları. Müthiş şekiller çiziyorum biliyorsunuz. Evet, şu anda kaç tane dikey çizdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dikey çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de yatay çizdim. O zaman ben bunun, bu duvarın uzunluğunu bulmak için şundan yedi tane olacak mı? Yani on yedi bölü yediden yedi tane olacak değil mi? yedi ile çarptım, ne oldu? on yedi santimetreymiş. Neylerin? Şunların uzunluğu. Peki bu aradakileri bulmayacak mıyım? Evet, bulacağım. Bunlardan kaç tane vardı? altı tane vardı, saymıştık. Yani otuz bir bölü üçü hemen şurada otuz bir bölü üçü neyle çarpıyorum? altı ile. altı ile üçü sadeleştirdim. iki. otuz bir ile ikiyi çarptım. altmış iki. Yani ben altmış iki ile de on yediyi topladığımda duvarın toplam boyunu bulacak mıyım? Evet. iki ile yediyi topladım. Kaç oldu? dokuz. altı ile biri topladım. Kaç oldu? seksen dokuz oldu. D'yi işaretledim ve bu sorudan uzaklaştım. Altıncı soruma geldim. Naz öğretmen geometrik şekilleri kullanarak aşağıdaki gibi bir işlem sistematiği hazırlamış. Bakın ne yapmış? Üçgenin içine bir sayı koymuş. Sonra toplama işlemine göre tersini alıp küpünü almış değil mi? Aynı şekilde bakın üç tane kenarı var ya, o yüzden üçüncü kuvvetini almış. Aynı şekilde bir bölü beşin yine toplama işlemine göre tersini alıp dördüncü kuvvetini almış. Neden? Çünkü bir dörtgenin içinde olduğu için. Bakın bir de diyor ki iki sayıyı topla, eğer yeşilse e, aşağıya doğruysa yani kırmızıysa soldaki sayının sağdaki sayıdan çıkar diyor. Soldaki sayıdan sağdaki sayıyı çıkar. Yani ben üç tane işlem yapacağım değil mi? Bakın bana bu üçgen, dörtgen, beşgen neyi veriyordu? Sayının üssünü veriyordu. Peki içindekini ne yapıyordum? E, toplama işlemine göre tersini alıyordum. O zaman ben birin toplama işleme göre tersini aldım. Eksi bir. Peki bir, iki, üç, dört, beş, altıgen olduğu için altıncı kuvvetini aldım mı? Evet. Peki yukarıya doğru olduğu için topla dedi.
İkincisine geldim. üç bölü dördün ne yaptım? E, toplama işlemine göre tersini aldım. Eksi üç bölü dört oldu. Sonra üçgenin içinde olduğu için, üç kenarı olduğu için üstü üç yaptım. Sonra e, ne dedi? Kırmızı aşağıya doğru ok olunca çıkart demiyor muydu soldaki sayıyla sağdaki sayıyı? Hemen bir bölü ikinin ne yaptım? Toplama işlemine göre tersini aldım. Kaçgen? bir, iki, üç, dört, beşgen olduğu için eksi birin beşinci kuvvetini aldım. Şimdi güzel şu işlemi yapmaya çalışıyorum. Üslü sayılar var. Oo, inanılmaz. Eksi birin parantezin dışında olduğu için tamamıyla paranteze hükmediyor muydu? Yani altı tane eksi biri çarptığımda artı bir buluyor muyum? Evet. üç tane eksi üç bölü dördü yukarıda çarpıyorum. Eksi üç bölü dört çarpı eksi üç bölü dört çarpı eksi üç bölü dört. üç tane eksiyi çarpınca sonucum negatif çıkacak. üç çarpı üç çarpı üçten e, payım yirmi yedi. dört çarpı dört çarpı dörtten de paydam altmış dört oldu. Yani buraya ne yazacakmışım? Eksi yirmi yedi bölü altmış dört. Burada artı olduğu için artı ile eksi eksiye döndü. Bir tane işaret yazdım. Eksi mi yazdım? Şu eksi çünkü bir, bir şeyler yapacakmış gibi geldi. Şu sorunun içerisindeki eksiyi yazdım. Sonra eksi bir bölü beşin ikinci kuvvetini bulmaya çalışacağım. Abi e, pardon beşinci kuvvetini, çok özür dilerim, ters yazdım. Bu beş, burası iki. Ne yapıyorum? Eksi bir bölü ikinin beşinci kuvvetini alacağım. beşinci kuvvetini aldığım için beş tane eksiyi çarptığımda sonuç ne çıkacak? Eksik çıkacak değil mi? Hemen ne yapıyorum? Hiç daha öbür işaretlerle uğraşmıyorum. beş tane bir bölü ikiyi çarpmaya çalışıyorum. E peki ben beş tane biri çarptığımda bir oldu mu? iki çarpı iki dört, iki çarpı iki dört, dört çarpı dört on altı, on altı çarpı ikiden de otuz iki buldum mu? Yani neymiş? Eksi bir bölü otuz ikiymiş. iki tane eksi yan yana gelince bunu ne yaptım? Artıya çevirdim. Sorum artık e, daha kolay hale geldi. Hepsini altmış dörtte buluşturabilir miyim? Buna bir bölü bir yazdım. altmış dört ile bunu genişlettim. bir ile burayı genişlettim. Ortak paydam artık altmış dört oldu. otuz ikiyi de iki ile genişletince ne oluyordu? altmış dört oluyordu. Eşittir dedim. Büyük bir kesir çizgisi çizdim. Paydam kaç oldu artık? altmış dört oldu. altmış dört ile artı biri çarptım. altmış dört. Eksi bir ile yirmi yediyi çarptım. yirmi yedi. iki ile de biri çarptım. iki oldu. altmış dört ile ikiyi topladım. altmış altı oldu. altmış altıdan da yirmi yediyi çıkarttım. Kaç oluyor? Şurada çıkartayım güzelce. Yanlış işlem yapmayalım. altıdan yedi çıktı. Çıkmadı. Yandan birlik aldım. on altıdan yedi çıktı. dokuz kaldı. altıdan bir gitmişti. beşten iki çıktı. otuz dokuz kaldı. Yani cevabım kaçmış? otuz dokuz bölü altmış dörtmüş. Peki kim cevap vermiş? Ali. Zeki Ali bu soruyu doğru yapmış. Ayşe, Fatma ve Kezban soruları yanlış cevap vermiş. Ali'yi tebrik ediyorum. Bu sorudan uzaklaşıyorum.